Özel öğretim yöntemleri, üst düzey düşünme becerileri ve online materyal hazırlama programları. Üst düzey düşünme becerileri. Üst düzey düşünme terimi Bloom taksonomisinde uygulama ve daha üst basamaklara denk gelen düşünme türleri için kullanılmaktadır. Karmaşık olan üst düzey düşünme çoğu zaman bir tek değil çoklu çözümler üretmektedir. Eleştirel düşünme. Özellikleri: sorgulayıcıdır, şüphecidir, derinlemesine inceleme yapar, bilgiyi hemen kabul etmez, öne sürülen iddiaların nedenlerini irdeler, kanıtları araştırır, argüman ister, çelişkileri fark eder, ön yargılardan uzak durur, benzerlik ve farklılıkları dikkate alır, fikirleri analiz eder ve değerlendirir, tarafsız, bağımsız düşünür, farklı düşüncelere saygı duyar. Bloom taksonomisinde analiz ve değerlendirme basamağındaki hedeflere karşılık gelir. Eleştirel düşünme becerilerinin anahtar kavramı, irdelemek, bir fikri olduğu gibi kabul etmemek, nesnel ölçütleri kullanarak karar vermektir. Eleştirel düşünce bir kritere göre yapılmalıdır. Eleştirel düşünme becerisi gelişmiş bireyler nesnel ölçütlere göre bir olayı olumlu ve olumsuz yönleriyle ele alıp karar veren kişilerdir. Örneğin, mallarınıza ve canlarınız hususunda mutlaka imtihan edileceksiniz. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve müşriklerden birçok üzücü sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve günahlardan sakınırsanız elbette bu davranış yapılmasında azimli ve kararlı olunması gereken en mühim işlerdendir. Ali İmran yüz seksen altıncı ayet. Münafık iki sürü arasında dolaşan şaşkın bir koyun gibidir. Bir o sürüye karışır, bir bu sürüye karışır. Hangi sürünün peşinden gideceğini bilmez. Nesai İman otuz bir. Yansıtıcı düşünme. Geçmiş yaşantı ve deneyimlerden dersler çıkarmayı ve bunu başka durumlardan kullanıp başlarına tecrübe olarak aktarmayı içeren düşünme becerisidir. Bir nevi geçmişin geleceğe ayna tutması gibi düşünülebilir. Sorularda bir kişinin geçmiş yaşantıları üzerine düşündüğü, bunlardan ders çıkardığı ya da geçmiş tecrübelerini birilerine aktardığını aktarıyorsa aklımıza gelmesi gereken düşünme becerisidir. Bu düşünme becerisi gelişmiş bireyler günlük tutma, otobiyografi yazma, sorumluluk alma, öz eleştiri yapmak gibi özellikleri gelişmiş bireylerdir.
Bloom taksonomisinde kavrama ve uygulama basamağındaki hedeflere karşılık gelir. Yansıtıcı düşünme anahtar kavramlar. Hatalarından ders çıkarmak, deneyimler üzerine düşünmek, geleceğe yönelik plan yapmak, bildiklerini hayata yansıtmak ve bu eylem ve bu edinimleriyle kendine çeki düzen vermek. Mikro öğretim tekniği yansıtıcı düşünmeyi geliştirmeyi amaçlar. Örneğin, eğer sana indirdiklerimizden herhangi bir şüphe içindeysen senden önce kitabı okuyanlara sor. Yunus doksan dört. En akıllınız Allah'tan çok korkanınızdır. En iyiniz Allah'a emir ve yasaklarına riayet edeninizdir. Her ne kadar nafile ibadetleriniz az olsa bile. Gazali İhya. Yansıtıcı düşünme. Bir olay veya durum karşısında yeni, orijinal, üzgün, farklı, alternatif ve değişik fikirler ve ürünler ortaya koyma becerisidir. Yaratıcı düşünme üstün bir zeka geliştirmez, geniş bir hayal gücü temel kriterdir. Yaratıcı düşünme bireylerin mükemmeliyetçi yapıda olmaz. Bloom taksonomisine göre sentez basamağındaki hedeflere karşılık gelir. Beyin fırtınası, vızıltı, istasyon, problem çözme, altı şapkalı düşünme gibi teknikler yaratıcı düşünmeyi gerektirir. Aşamaları: Hazırlık. Problemin çözümü için gerekli bilgi ve materyalin toplandığı aşamadır. iki. Kuluçka. Bu aşamada problem zihinde dilenmeye ve geri planda zihin incelemesine bırakılır. Bu aşamada bilinçaltı kesintisiz bir biçimde geri planda çalışmakla beraber başka işlere de odaklanır. Üçüncüsü aydınlanma. İki aşamadan farklı olarak çoğunlukla anlıktır. Müthiş bir iş gücü zenginliği içerisinde gelişir ve birkaç dakikaya kadar sürer. Değerlendirme, gerçekleşme doğrulama aşaması olarak da bilinir. Aydınlanma aşamasında ortaya çıkan fikirlerin ihtiyaçları karşılayıp karşılayamayacağı anlaşılır. Yansıtıcı düşünme ile ilgili örnekler. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka değildir. Ahiret yurdu ise Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Hayli aklınızı başınıza almayacak mısınız? En'am otuz iki. Allah akıldan daha değerli bir şey yaratmamıştır. Gazali İhya.